Gayet lezzetli bir büftek oluyor. Denemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Domates sosu eşliğinde. Yanında da patates kızarttım arkadaşlar. Patates kızartması eşliğinde böyle. Bugünkü menümüz de bu arkadaşlar. Önünden tarhana çorbası. Daha sonra da büftekle patates kızartması. Siz de yanına herhangi bir pilav, makarna, benim makarnam da var. Pilav da yapabilirsiniz. Makarnayla da veya patates püresiyle de servis yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben bunu daha çok patates püresi eşliğinde yapıyordum. Bugün de patates kızartması da yapmayı denedim arkadaşlar. Böyle. Size afiyet olsun. Diğer çekimlerde görüşmek ümidiyle beni takip edin.